Bilmem ne olacak öyle mi?
Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Ramazan. Oruçluyum ya, yemek yiyemeyeceğim neyse. En azından benim yüzümü yıkayayım. Saat kaç ya?
Isparta'dan döndükten sonra ve çocuk yani ben
Saat 7. Şu anda gündüz olması lazım. Ben 7'ye kadar uyumuşum, tövbe estağfurullah.
hamile mi değil mi diye Recep'e karşısına niye dikilmedi? Sonuçta kontrol etti.
Bugün de salı.
Yani
Neyse hemen bir tuvaletimi yapayım.
Öyle diyor ya.
Evet.
O şahıs biz Isparta'dan bir iki sene sonra annesiyle
Tamamdır. Artık gideyim de. Tövbe. Kıyafetlerimi giymeyi unuttum. Çekmecede hazırlamıştım. Türk milleti olduğumuz için Türk forması giyeceğim. Bugün. Zilim çalıyor. Hemen ineyim aşağı.
Başkana şöyle filtresini
Size vermeye.
Bu da kim?
Recep annesiyle beraber filtre geri sana vermiş.
Geç yere geç.
O zaman en güzel fırsat.
Şimdi veriliyor.
Sana yeriz yemeğimizi. Geç geç.
Ama işte
Geç gel kucağıma.
Buna güvendiğim için başka hiçbir şey değil. Yani bunun ağzından çıkana güvendiğim için hiçbir şey, başka bir şey değil. Yani bilmiyorum.
İnanıyor musunuz buna?
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Gel otur şu buraya.
Bir tanesi daha hamile. Doğum yaptı.
Gel sana bir sandviç vereyim.
Hamile olduğunu şey yaptırdı mı?
Gel.
Gel.
Dur dur, sana bir sandviç vereyim.
Ha, söyledi yani.
Dur dur dur. Sana bir şöyle bir taco vereyim.
Bu eşim sana bu
Al tacoyu ye bakayım.
getirdi mi? Hamile miydi? Bir kontrol ettiniz mi? Ve ettin mi diyorsun? Niye sormadın?
Ben niye soracağım ya? Çünkü
Aha hadi şimdi git.
yani beni ortaya çıkarmadı diye anası yanında neden sorayım?
Ya Fatmacığım ya 2 yıl sonra kimliği de bulduğunu söylüyorsun. Köye geliyorsunuz. Şüphelenmişsin.
Hadi ezan okun. Okun ezan. Allahu Ekber ya Resulallah. Sonunda be sonunda. Ama daha sabah. Ya benim beynim gitti ya. Daha sabahmış. Ya sabah ezanı okunuyor.
Suçun yoksa niye bu cezaevinde? Suçun yoksa niye cezaevinde yatacaksın?
Ne yapayım ya? Neyse ben de bir namazımı kılayım. Namazımı da kıldım. Ben birazcık daha hava alayım en iyisi. İftara daha çok var çok.
Bacım kızını hiç merak etmemişsin be canım ya.
Haklısınız Didem Hanım.
Ben bugün kendime yeni araba almaya gidecektim. Ramazan için.
Bana onu söyle bana.
Neyse gideyim şuradan.
Kaçmadım bütün gece.
Sen bana dedin ki, yani daha burada yayında da söyledin.
Açayım kapımı. Yeni araba almaya gideyim.
Tutuldu. Yağmur yağarken
Sadece elektrikli skaterımız var. Ağla. Ağla bana ne.
orada yaşadığı yağmurdan kaçıyorsun.
Ağla bana ne. Ağla bana ne.
Yanına gidiyorsun. Kaçıyorsun, kaçıyorsun. İstediğin zaman istediğini yapabilecek gücün var senin Fatma.
Didem Hanım ben inanmadım.
17 yaşında, bak 17 yaşında senin yağmurdan kaçacak gücün var ve sen kaçıyorsun. Babanın evinden gidiyorsun. Tamam mı? O evden çıkmak istiyorsun. Mustafa'ya gidiyorsun. 17 yaşında bir gücün var. Çocuğu doğurduğunda
Ağla bana ne.
çocuklarda yok.
Ağla bana ne, ben araba almaya gidiyorum. Lamborghini alacaktım bugün.
Yalandan, sadece yalandan evlendim için.
Hemen gidelim.
Milleti kandırdığı için ben de kandırdım.
Para da elimde. <laughs> Şöyle sırtıma doğru şu elimde tutayım şöyle.
Gittikten sonra
Ben Lamborghini'yi
ama şeyle senin verdiğin
satın aldım. Tamamdır. 2000 dolarım hala kaldı.
Onun cinayet bilgili olduğunu düşündüğümüz yeri yayınlıyoruz. Ama sevgilisiyle olduğu yatak odası muhabbeti beni ilgilendirmiyor.
Abi bu ne? Yanlış arabayı çıkarmışlar. Tövbe. Estağfurullah. Aa da Lamborghini. İstediğiniz renge boyayabiliyorsunuz. Ben o zaman Türk vatanı için kırmızıya boyayabiliyorum. Yuh! Alevler de çıkıyor. Dur bakayım kaç basıyor? 70 basıyor. Acaba hızını nasıl çok merak ediyorum. Dur bakalım gidiyoruz. Oo, çok hızlı. Yok artık. Acayip hızlı.
Tamam anlarım ama daha detaylı bakacağım ben. Söz veriyorum arkadaşlar. Ben bir saygısız dinleyeceğim. Yarın ekranlara gelecek. Bak bak şunu merak etme. Yani diyorsun benim cesaretim o zaman yoktu. Ya sen cesaret edecek bir kadına mı benziyorsun?
Yani hesap sorardım. Nasıl sorardım? Buna inanmasaydım sorardım.
Çıkayım yukarıya, ne yapsam ki?
Senin Mustafa'ya inanmana
Ne yapsam ki? Ne yapsam ki?
18 yaşına girip de hani çıkacağını sonra diyeceğim.
Bari bir elma yıkayıp da yiyeyim.
Oraya tutuldu çocuk. Mustafa'nın evine geliyorsun. Mutlu değilsin orada.
Bari
Yine kaçıyorsun babanın evine gidiyorsun.
elmayı yıkayalım.
Hoşlanmıyorsun, sevmiyorsun. Artık mecbur kalmışsın.
Yıkayayım elmayı. Tamam. İyiymiş.
Kalmışsın, çocukları doğurmuşsun.
Tamam kardeşim, İsrail'de orada yaşamışsın.
Acaba bugün televizyonda haberler çıkmış mıdır?
Tamam mı? Mustafa'ya güvenli olan yok aslında. Orada orasını sadece yaşayacak bir yer, ya dağda yaşayacağını orada yaşamak istemişsin.
Bakayım. Televizyonu açmadım.
Dolayısıyla Mustafa'ya her türlü hesabı sormaya senin aslında yani şeyin var, gücün var.
Tekrar geldi. Aşağıdan ayak sesleri geliyor.
Bakamıyorsun Mustafa'ya yani.
Ben mi yanlış?
Anladın mı? Niye sormadın işte o yüzden onu merak ediyorum.
Şöyle sessiz sinema yapalım.
Sadece onun başka şey etmediğim için.
Işıkları da kapatalım.
Yani buna donduramadığım için, çocuğuma dokunmadığım
Çizgi film olmaz. Sinemada mıyız ya? Işıkları neden kapattım?
Yani çocuğun dokunmayacağını düşündün.
Neyse.
Şimdi bak. Şimdi o gece bir tekrar bir canlandır gözünde lütfen. Şimdi Mustafa bir de şunu merak ediyorum. Mustafa eve döndüğünde, Mustafa eve döndü.
Haberler nerede? Aa, haberler. Ne olmuş ya? Bu evde yangın çıkmış. Nasıl?
Mustafa'dan
Hemen dinleyelim haberi. Bu evde yangın çıktığında o hırsızlar hala yakalanamadı. Karaşahin Topluluk Mahallesi'nde bir yaşadığı bir evi vardı. Ama o evden taşındı görünmemek için ve bu evi sadece %100 uygulaması 2000 lirası olanlar alıp da onun nerede olduğunu bulabilir. İstiyorsanız siz de bulabilirsiniz. 2000 liranız varsa tabii hesabınızda. Ben bulurum tabii ki hemen haber. Hemen nerede benim telefonum? Nereye bıraktım?
Yani çünkü o bana sordu, ben de seninle gitti dedim. Ben dedim.
Önce o sana Şükür nerede dedi. Öyle mi?
Aynen, o bana sordu.
Bugün de herkes beni buluyor be.
Dedim ve ben de diyor o da bıraktığını söyledi. Ben de diyor o da bıraktım geri
Dedim o niye sana Şükür nerede diye sordu.
Neyse.
Yani gol gitmiş ya.
Ne bulayım?
Yolda bıraktım.
Nerede?
Yani yolda bırakmış Şükrü.
Koltuğun üzerine bırakmışım.
Şükrü gelmiş, o da sana soruyor.
Ben de gidiyorum be. Şu oturayım şuraya.
Sorduğunda ne dedi?
Başvurdum. Gönderdim hesaplarına.
Döndüğünü söylüyor.
Kahveye döndüğünü söylüyor.
Aynen.
Allah Ekber, Allah Ekber. Ezan okundu. Ben bir namazımı
Ben hiç evvel gelmiyorum.
Gece burada biraz ağzını demedin mi?
kılayım.
Zamana geliyor
Ben aslında hiçbir şey demedim.
Neyse namazım da bitti. Ben uyuyayım. İftarı bekleyeyim uyuyana kadar. Zaten şimdi alarmımı da kurayım. Tam da üste çıkayım. İlk önce bir iftar masasını çıkartacağız.
O şeyi yalanladığı belliydi.
Şu iftarı bahçemde yapacağım.
Şundan inanmıştım, bizim ev aralı ya. Ben dedim eşya yüklerse değmişmiş diye yani.
İftarı burada yapacağım. Şöyle ilk önce bir masamızı alalım güzel bir.
Diye aklıma geldi.
Güzel masamı alayım.
Yani bizim evim aralı olduğundan bir de dediğiniz
Şöyle koyalım. Birleştire birleştire.
Özür dilerim ama yani o kişinin işi gücü yok. Siz eşya taşırken bütün gün
Tamamdır, masamızı koyduk.
bakıyor.
Hop.
Siz hastaneye
Şöyle iftar çadırını da kuralım.
Kızın birine haber söz konusu değil.
Şöyle iftar çadırı.
Senin kızının telefonu olsa, senin kızın telefonu olsa senin haberin olmaz mı?
İftar çadırını da kuralım.
Ya bir şey söyleyeyim Fatmacığım, sen inanmış gibi yapmışsın.
O zaman inanmıştım. Sonra
Hı. Tamamdır. İftar şeyimiz hazır. Şimdi ben uyuyayım, alarmımı da kurmuştum zaten. Yemekleri çoktan hazırladım. Masanın üstündeler. Ben bu
Jandarmaya şikayet yaşı küçük oldu.
hemen iftara ineyim. Allah ekber, Allah ekber. Ezan dokundu. Allah. Hemen şöyle yemeklerimizi alalım. 3 tane yemek yaptım iftar için. 1, 2. Allah, elmamı bırakmışım. Burada şeyimi bırakmışım. Tamamdır. Bu kadar yemeğim var. Tamam.
Tekrar üstüme açtım atmadan eve geleceğim, senin yanına oturacağım, sana hesap soracağım.
Belki sakladın bir yere. Bizi
Bana afiyet olsun. Nereye koyuyorum? Herhalde birinin alarmı çalıyor ya.
Bir yere gitmedi ama bizi eşyayı bulduktan sonra evde yani bizim yanından kayboldu. Bilmem şoförler geri geldi.
Neyse. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanala abone olup bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.